Selam arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte köy biberi dolduracağız. Şu şekilde. Bundan birkaç video öncesinde dolma biber doldurmuştum ve içim artmıştı. Bizde de köy biberi olduğu için bunları doldurup değerlendirmek istedim artan pirinci. Ve çok lezzetli oldu arkadaşlar. Normal dolma biberden daha lezzetli geldi bize. O yüzden bu sefer de böyle çokça aldık ki bunları doldurup yemek için. O zaman fazla uzatmadan içini hazırlayalım. Daha sonra da nasıl doldurduğuma geçeriz. İçi için arkadaşlar şöyle bir buçuk koyacağım şimdilik. Şu şekilde pirinç koyuyorum. Şimdi bunu yıkayıp geleceğim. Evet arkadaşlar, şu şekilde yıkadım pirincimi. Şimdi içerisine soğan doğrayacağım. Evet, şimdi tuz koyacağım arkadaşlar içine. Bir buçuk çay kaşığı kadar attım. Kırmızı toz biber koyuyorum. Bir çay kaşığı. Karabiber koyacağım. Kimyon da ilave edeceğim arkadaşlar. Ben çok seviyorum. Şu şekilde biber salçası koyuyorum. Bir yemek kaşığı domates salçası. Yarım tavuk bulyon koyuyorum. Biz kıyma, et falan eklemiyoruz arkadaşlar dolmaların içerisine. Birkaç kez denedik, beğenmedik. O yüzden en iyi bu şekilde oluyor. Şimdi bunları bir karıştırıyorum. Evet, içim şu şekilde hazır arkadaşlar. Çok güzel kokuyor. Yani çiğ olmasa bunu bu şekilde yiyebilirim. <laughs> Şimdi bunları temizlemeye geçelim. Evet, tahtamı geri aldım. Şu şekilde arkadaşlar açıyorum. Tam açmadan kapak olması için üzerinin çekirdeğini alıyorum.
Bu şekilde. Zaten içerisi açık. Şuradan doldurabilirsiniz. Bunu da kapatıyorum. Şuradan da yani kapak niyetine kullanıyorum şunu. Bu şekilde yapıyorum. Buralardan delebilirsiniz içerisinin pişmesi için. Şimdi hepsini bu şekilde temizleyeceğim. Evet arkadaşlar, hepsini şu şekilde temizledim. Şimdi bunları yıkayıp geliyorum. Şöyle bir tencerenin içerisinde pişireceğim arkadaşlar. Yıkadım bunları. Şimdi size nasıl doldurduğumu göstereceğim. Şu şekilde açıp bundan şöyle dolduruyorum. Zaten şöyle iki salladığınız zaman görüyorsunuz hemen dibe oturuyor. Çok ağzına kadar doldurmayın. Zaten pirinçler çiğ. Evet, bu şekilde. Şöyle bayağı bir boşluk bıraktım. Şöyle kapatıyorum. Şu şekilde yatıracağım içerisine. Da şöyle içine de sokabilirsiniz. Şu şekilde. Yani bu şekilde dökülmez. Böyle içerisine koyuyorum. Devam edelim. Şöyle açtım. Ben şu şekilde doldurdum. Şimdi e, sosunu yani suyunu hazırlayacağım. Ama <laughs> pirince yağ koymayı unutmuşum. Yani hepsini doldurduktan sonra aklıma geldi. Şimdiden söyleyeyim. Unutmayın siz de eğer yapacak olursanız. Şimdi tavuk bulyon açıyorum. Yarım. Yine tekrardan şu sosuna. Tabii her yer pirinç oldu ama siz ona bakmayın. Şunun içerisinde yapacağım. Yarım tavuk bulyon. Bolca sıvı yağ. Deldim ya, artık içerisine girer diye düşünüyorum. Çok az biber salçası koyacağım.
Şu kadar. Hatta biraz daha alayım. Evet, bir tatlı kaşığı biber salçası. Çünkü içerisine de çok salça koydum. O yüzden az koyacağım. Domates salçası koyuyorum. Şu şekilde bir yemek kaşığı. Hatta bir buçuk yemek kaşığı. Tuz ilave ediyorum. Başka hiçbir baharat koymayacağım. Evet, şu şekilde bir, içerisine de tuz koymuştuk. iki, iki buçuk tatlı kaşığı şu şekilde tuz. Şimdi bunları bir karıştırayım. Sonra da sıcak su koyacağım. Şu şekilde. Altı kısık bir şekilde arkadaşlar kırk kırk beş dakikada güzelce pişecektir. En küçük gözde altı kısıkta pişiriyorum ben. Yalnız sos çok güzel oldu. Ben suyunu bayağı bir koyuyorum. Evet, şimdi bunu bunların üzerine ilave edeceğim. Şu dibinde gördüğünüz gibi topak topak salçalar kalmış. O yüzden biraz daha su alacağım. Ve onları da ezeceğim. Evet, bu şekilde. Şimdi bunun üzerine arkadaşlar şöyle biraz yaklaştırayım. Ee, kapakla bastıracağım. Daha sonra da kısık ateşte pişirmeye bırakacağım.